Evet arkadaşlar, bugün sizlere simit oyununu tanıtacağız. Şimdi size simit oyunu nasıl oynanır Yahya anlatacak.
Simit oyununda bir ebe seçilir ve çizilen daireye ya da kareye geçer. Geçtim. Beni ebe sayın. Şimdi içerisinde bu dairenin ya da karenin içerisinde istediği hareketi yapabilir. Bilmem ne bilmem ne, anladınız işte.
Evet.
Ama dışarıya çıktığında avaz çıktığı kadar simit diye bağıracak. Eğer sesi kesilirse tekrar geçecek buraya. Fakat eğer sesi kesilmeden arkadaşını ebelerse arkadaşı ebe olacak. İsterseniz oyuna başlamak için Yasin'i çağıralım. Evet, taş kağıt makas yapacağız oyuna başlamak için. Evet, Ali ebe. Dikkat et, kesildiğinde oldu.
Simit!
Kesildi, kes.
Ebe.
Tamam. 3, 2, 1. Simit! Evet, Yasin ebe.
Ay bitti bitti.
Ya kesildi. Sesin kesildi.
Simit.
Evet, ebeledi. Ama son anda ebeledi. Bu nasıl şans ya? Simit! Sesim kesilecekti vallahi.
Yahya mı oldu?
Evet, benim.
Ebe bu, bu, bu.
Evet. Simit! Hemen yakaladım.
Simit. Aa doğru. Yahya. Gelin gelin, ben daha değil ki hemen simit demeden önce burada olmanız lazım.
Ha, peki.
Simit.
Nefesim gitti.
تعالى بصي كلم كلم.
Hadi.
كلم كلم.
Evet arkadaşlar, son tur oynuyoruz. Simit! Evet arkadaşlar, oyun bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.